Dört duvar içinde yattım.
Aleykümselam. Vallahi yolların hali böyle. Göz gözü görmüyor. Bir kar ileri taraflar, bir fırtına, bir yağmur, bir çamur. Tipi bile var tipi. Aleykümselam. Vallahi Kayseri'deydik şimdi. Aleykümselam. Murat abim canına kurban olurum. İşin rast gelsin Ertan abi, teşekkür ederim. Deveci. Ertan Deveci abim, Allah razı olsun. Beyler beğenilere bir dokunalım. Bir hemen kendimizi ön plana bir çıkaralım. Canınıza kurban olurum. Kayseri'nin sayılı insanların, hakemlerin, abilerimizin, eşlerimizin, dostlarımızın yanına gittik. Allah'ın izniyle güzel hayvanlar aldık. Geliyoruz. yetmişin üstünde iyi hayvanımız var. Allah nasip kısmet ederse. Bakalım akşam için her şeye hazırlıklı olun. Gerçekten iyi hayvanlar aldım, geliyorum. Şu anda daha yeni de Kayseri'den dışarıya çıktım. Bilginiz olsun. yetmiş taneye yakın. altmış ile yetmiş arası. En az altmış tane. Bilginiz olsun. Hacı Celal abimin yanındaydım. Zafer abimin yanındaydım. Güzel, güzel abilerle, güzel kardeşlerle oturduk. İyi hayvanlar aldık. Vesile olanlara, sebep olanlardan Allah razı olsun. Abi uçum yapacaktık. Buraları görme şansınız gerçekten sıkıntı. Bir günde dört mevsim yaşıyorlar. Tipi var, kar var, fırtına var. Eksi on beş, on iki, on üç. Ben çıkarken eksi on dereceydi. Elimizden geldiği kadar yapmaya çabalıyoruz.
Vallahi baba gece yola çıkacağım. Gece biraz sıkıntılı buralar. Şimdi de karla karışık yağmur başladı. Karla karışık yağmur yağıyor. Gece dona çekerse hiç çıkamam. Kalacaktım aslında. Bir gün daha kalacaktım. Kalmamın bir anlamı yok baba. Koli kuşuna yönelmiyoruz. Bize uçan kuş olacak, iyi kuş olacak. Gönderdiğimiz yerde çatlağımız patlağımız olmasın diye elimizden geldiği kadar iyi hazır hayvanlara yöneliyoruz. İyi hayvanlar, temiz hayvanlar aldım geliyorum. kırk tane kapı gezdik. Vallahi hoşumuza gitmeyene yüzüne dahi bakmadım. Beni istesem beş yüz tane altı yüz tane kuş da dönerdim o memlekete ama az olsun temiz olsun dedik. Allah izin verirse havalar bir düzelsin, buraya geleceğim. Size buralarda ne kuşlar seyrettireceğim. Aleykümselam. Umutcan abi. İşin gücün rast gelsin. Ağam hemşerim, buranın kuşu da iyiydi, adamı da iyiydi. Allah hakkı için geldik, gördük, gezdik. Eşimizi, dostluklarımızı ziyaret etmiş olduk. Allah'ın izniyle temiz hayvanlardan da biraz hayvanlar aldık. Allah nasip kısmet ederse hep eşimiz, dostumuz bizi üzecek şekilde, ne de biz eşimiz, dostumuz üzecek şekilde atacağım tezgahın üstüne. Tekine Yasin aldığım kuşun kaç tanesini kendim beslersin de şart olsun otuz kırk tanesini sadece kendim kapımın önüne koy. Gözüm kapalı besleyebilirim yani. Böyle hayvanlar aldım. Hayırlısı olsun bakalım. Yoldayız. Kırıkkale'ye yavaş yavaş gidiyoruz. doksan kilometreyle doksan beş kilometre ufak, ufak yollara düştük abi. Allah'ın izniyle. Yağmur çamur çok abi. Buraların yolları geceleri çok pis oluyor. Haddinden fazla don oluyor, tipi oluyor, fırtına oluyor. O yüzden abi biraz erken çıkalım dedim. Normalde yoksa biraz daha gezecektim. Abi kar çok Kayseri'ye. Soğuk var. Kuru ayaz. Bir yandan da kar sepeliyor. Rüzgar bir çıkıyor. Vallahi oturamaz doğru düzgün kimsenin kapısının önünde. Hayırlısı olsun. Yoldayız, geliyoruz. Güzel hayvanlar aldım. Güzel hayvanlar atacağım tezgahın üstüne. Güzel hayvanlar sahiplendireceğim. Tekine Kırıkkale'de kuş yok da. Kayseri'ye. Kayseri'ye mi geliyorsun? He abi. Kırıkkale'de güzel kuşlar var ama Kayseri kuşunu daha çok seviyorum. Kayseri'ye geldim. Güzel kuşlar aldım geliyorum. Allah'ın izniyle yetişebilirsem akşam onda yayın yaparım. Yetişebilirsem. Yetişemezsem bir gün sonra yaparız. Bir de uykusuzum iki gündür. Yollardayım. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İnşallah yarın akşam, bugün akşam on gibi eve düşersem dokuz on gibi yayın yapacağım. Eğer bugün yetişemezsek yarın Murat Kılıç abim.
Kırıkkale dört saat sürüyor abi. dört saat sürüyor. Yolda bir saat dursan yine saat on olur. Aç susuz da yolculuk çekilmiyor biliyorsunuz. Yalnız yer mi? Abi bize baktılar, yedirdiler, içirdiler, gezdirdiler, gezdirdiler ama. Uykusuzum. Ertan Deveciğim, eyvallah baba, canına kurban olurum. Vallahi az olsun, temiz olsun dedik. Beyler ben buraya bir zamanlar geliyordum. üç yüz dört yüz kuşla Kırıkkale'ye gittiğim günleri biliyorum. Ha bu sefer dedik ki temiz olsun. Eşimizin dostumuzun olsun.
Nine oh five.
Kimseyi mahcup etmiyor, kimseye mahcup düşmeyek diye böyle bir altmış beş yetmiş, altmış ile yetmiş arası hayvan aldık, tam sayısını da bilmiyorum. Görüşürüz. Allah'ın izniyle Allah'a emanet olun. Güzel muhabbetler, güzel sohbetler. Geliyoruz. Kendinize iyi bakın, canınızı yerim. Eyvallah abi. Murat abi canına kurban olur.